Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Apple'ın dünya konferansı yapıldı ve yine Apple'a yakışır şekilde büyük haberler var. Şimdi başlayalım. Bir defa her Apple konferansında olduğu gibi yeni iOS sürümü tanıtıldı. Neler var? Kontrol merkezi daha özelleştirilebilir olacak, ana ekran daha özelleştirilebilir olacak. Şöyle böyle şaşalı bir şeyler iPhone. Buralarda bir özellikler var. Peki bizim asıl merak ettiğimiz şey ne? Yapay zeka tarafı değil mi? Özellikle son zamanlarda ortaya çıkan OpenAI ile anlaşmalar mı yapılıyor acaba diye dedikodular acaba gerçek mi? Bakalım. Apple bu konferansta Apple Intelligence adını verdiği böyle bir şemsiye terim kullanmışlar. Birçok özellikten bahsetti ve hepsinin bir yandan da kullanım alanlarından bahsetti. Peki neler yapmış ve hangi modeller kullanılıyor? Evet, dedikodular doğru. Anlaşmalar yapılmış. Şu anki en gelişmiş model olan G P T dört o ile bazı yeni yetenekler kazanıyor Apple ekosistemi. Bunlar nelermiş peki? Bir defa daha çerezlik özelliklerden başlayalım. Emoji. Eğer aradığınız emojiyi bulamıyorsanız Apple diyor ki bir özellik ekledim. Yapay zeka ile artık istediğiniz emoji oluşturabilirsiniz. Biraz tırt bir özellik. Zaten yakın zamanda Facebook bunun denemelerini WhatsApp'ta yapıyordu. WhatsApp üzerinden stickerlar atabiliyorsunuz birbirinize, biliyorsunuz. O stickerları yapay zeka ile oluşturma gibi özellikler deniyordu. Çok da başarılı olmamıştı. O yüzden çok da yaymadı bu özelliğini. Ama bakalım Apple bu konuda nasıl bir performans sergileyecek. Bir diğer özellik de Image Playground. Image Playground adını verdiği özellikle Apple artık diyor ki geliştiricilere bir platform sunuyorum. Bunu geliştiriciler uygulamalarını A P I üzerinden kullanabilir. Ve bu Playground'da tahmin edeceğiniz gibi isminden de resim oluşturabiliyoruz. Peki Siri. Birçoğumuzun malumu. Her gün belki de gittikçe daha da aptallaştığını düşündüğümüz bir asistan değil mi? Bana bugünün hava durumunu söyle deriz. O başka bir kelime anlamış olur. Başka şeyleri Google'dan aratmış olur. O Google'da aramanız sonucunda bunlar bunlar geldi gibi anlamsız, kullanışsız, bıktıran cevaplar verir. Ama Apple diyor ki artık böyle olmayacak. Artık daha doğal olacak. Sizin dediklerinizi anlayacak, daha doğal konuşacak ve bir yandan da o an telefonunuzun ekranında hangi uygulama açıksa, ne varsa ondan da haberdar olup onunla etkileşen şeyler de yapabilecek. Yani artık uygulamaların daha derinlerine girmiş olacak Siri. Tabii burada bir sürü yapay zeka özelliğinden bahsettik. Şimdi Apple'ın da çok sağlam bir şekilde pazarlamasında da kullandığı bir kavram var. Gizlilik. Ben en gizliliğe önem veren cihaz üreticisiyim iddiasında Apple. Bu zamana kadar çok bu iddiayı sarsan şeyler olmadı ama sonuçta bir teknoloji şirketi, sonuçta ticari bir yer.
Yani atıyor mu tutuyor mu bilemiyoruz. Ama pazarlamasında bolca kullanıyor. Yapay zeka ile ilgili merak uyandıran noktalardan biri, endişe uyandıran noktalardan biri de gizlilik oluyor her zaman. Çünkü biz bir şeyler söylüyoruz, onlar modellere gönderiliyor, modellerden bize cevap dönüyor ama bir yandan bizim söylediğimiz şeylerle, belki bizim gönderdiğimiz fotoğraflarla, bizim gönderdiğimiz dokümanlarla da bir yandan kendi kendilerine de öğrenmeye devam ediyor. Dolayısıyla bizim gönderdiğimiz bir dokümandan bize has bir bilgiyi alıp başkasına cevap verirken bu bilgiyi kullanabilir öğrendiği için. Peki Apple bu konuda ne yapmış? Apple diyor ki ben yapay zeka sorgularını olabildiğince cihaz üzerindeki işlemcilerle yapacağım diyor. Ama diyor ki ek olarak yetmezse diyor ben kendim bunun için özel olarak hazırladığım Private Cloud adını verdiğim özel bulut sistemlerimde koşturacağım diyor. Ve bu bilgiler anonim olacak diyor. Eğitimde kullanmayacağım diyor. Dolayısıyla gizlilikten yana bir şüpheniz olmasın diyor. Göreceğiz. Şüpheyle yaklaşıyoruz tabii ki. Bunu söyleyen Apple da olsa bilmem ne de olsa şüpheyle yaklaşıyoruz. Çünkü geçtiğimiz günlerde hatırlayın. Microsoft dedi ki Copilot koyacağız bilgisayarınıza ve her an bilgisayarınızın ekran görüntüsünü alacağız. Sonra da buna tepkiden dolayı iptal ettiler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bunları kim ortaya atıyor da aa bu çok iyi fikir diyor. İnsanlar bilgisayarların ekran görüntülü alınmasını neden istesin? Neyse bu başka konu. Ama Apple diyor ki ben gizliliğe önem vereceğim diyor. Buraya kadar her şey iyi gibi değil mi? Böyle güzel özellikler geliyor. Artık yapay zeka ile bir şeyler yapabileceğiz ve bu işletim sistemi seviyesinde olacak. Yani bir ChatGPT uygulaması indirmek zorunda kalmayacağız ya da bilmem ne modelinin uygulamasını indirmek zorunda kalmayacağız. E geriye bir soru işareti kalıyor. Parası. Apple bu sonuçta. Kesin bir aboneliğe bilmem neye koyacaktır değil mi? Açıkçası konferansta beni en çok şaşırtan noktalardan biri bu modellerin ücretsiz olarak sunulacağı. Evet, ücretsiz olarak sunulacak. Abonelik yok. Tek seferlik ücret yok. Bunların hiçbiri olmayacak. Ve siz yine cihaz üstünde bu modelle koşabileceksiniz. Gerekirse de private cloud'da koşabileceksiniz. Ama ücret olmayacak. Bakalım neler olacak. İleride çok maliyetli görüp buna bir ücret mi ekleyecek? Ya da böyle bir şeye tek seferlik ödeme gibi iPhone fiyatına mı yansıtacak? Göreceğiz. Tabii bu özellikler sadece iPhone'a gelmiyor. Biz lafın gelişi iPhone diyoruz ama iPhone'a gelmiyor sadece. macOS'e de geliyor, iPadOS'e de geliyor. Peki ne zaman gelecek? Bu sene içinde, yani bu sene sonuna doğru geleceği söyleniyor. Ama bakalım ne zaman olacak? Yeni iPhone'ların çıkmasıyla beraber mi olacak? Yani piyasaya sürülmesiyle beraber mi olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama yeni iPhone'larla beraber çıkma ihtimali yüksek. O da sene sonuna doğru oluyor zaten biliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Apple, Apple Intelligence ile yapay zekaya çok geriden de olsa biraz önem veriyor gibi. Belki kendi inovatif bakış açılarını burada henüz göstermediler veya belki inovatif bir bakış açıları yoktur. Yani ChatGPT koyduk, o ne yapıyorsa yani oradan bir şeyler uyarladık gibi görünüyor. Aslında evet, yani devrim yaratacak, değişik diyebileceğimiz, gerçekten bizi şaşırtacak bir şey açıklamadı. Yani ChatGPT'ye şu an Biz neler yaptırabiliriz ya diye düşünüyorsak aslında onları daha bir işletim sistemi seviyesinde sunuyor. Çok bir ekstrası yok gibi görünüyor. Daha doğrusu böyle bir Apple dokunuşu eksik gibi. Ücretsiz olması falan tabii ki iyi ama yani bilemiyorum, bir şeyler eksik gibi. Böyle bir şeyler sanki zorunda hissedip bir şeyler yapılmış gibi. Yani gerçekten böyle yenilikçi bir bakış açısı getirilememiş veya hani isteyip yapamamış da olabilirler. Belki de bununla ilgili inovatif bir bakış açısı, inovatif bir fikir yaratamadılar ve çoğunlukla rakiplerinin yaptığı, ChatGPT'nin kendi kendine hatta yaptığı bazı özellikleri işletim sistemine entegre edelim. İşte yapay zeka, buradan da iyi pazarlama yaparız. Yapay zeka ile ilgili haberler için kanalı takip etmeyi unutmayın. Yapay zeka ile ilgili haberler için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.